Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de 1.5 DCI sembolle beraberiz. Aracımıza yapılan işlem triger kayışı değişim işlemi, devir daim pompası değişim işlemi.
Ne toplamayacağım işte.
Burada size triger kayışı sente işaretlerini göstereceğim.
Arkasına da demir koymuş. Onu onunla aynı hizaya getirmem lazım. Getirmezsem hep
Kayışımızın üzerinde işaretler var.
şeyin farkı hani senin bilirsin.
Şu görmüş olduğunuz sarı işaret
Hani biliyoruz ya. Neyse yaptık, topladık. Baktı adam
kayışın tam üstündeki bu işarete bakıyor. Pompamızın üzerindeki işaret
böyle böyle yapmış. Tamam,
aynı şekilde şuraya bakıyor. Şu sarı işarete. Pompamızın konumu şu vidaya bakması gerekiyor. Burada da altta 8 milimlik ve eksantriği kilitleyen bir milimiz var. Eksantrik ile pompa arasında 18 diş vardır. Buna da dikkat ediyoruz takarken. Şöyle saydığınız zaman 18 tane diş çıkacaktır. 1, 2, 3, 4 diye saydığınız zaman. Krankta ise aracımız yeni model olduğundan ötürü kaması vardır. Kama var. Şu altta işareti göreceksiniz. O beyaz işaret. Bir saniye. Şu beyaz kayıştaki beyaz işaret şu krank kasnağının miline denk getiriyoruz. Ortasındaki çentiğe geliyor. Eğer araç eski model olsaydı, kamasız olsaydı marş dinamasının altında bir krank kitleme yeri var. Orayı sökerek krankımızı kilitleyebilirdik. Şu marş motorunun altında, marşımızın altında bir tane vida var. Torslu bir vida. Onu sökerek buraya da bir vida taktığımız zaman kitleme aparatını oradan da krankı kilitlemiş oluyoruz. Triger kayışımız. Triger kayış gerge bilyamız. V kayışımız. V kayış bilyamız. Bu da devir daimimiz. Devir daimimiz. Bu da devir daimin contası.
<clears throat> Triger kayışını gerdirdikten sonra triger gergi bilyamızın üzerinde olan kurt kulağı, kurtu kulağına getirmeye dikkat ediyoruz. Şu işareti şu ikisinin ortasına getirmeye dikkat ediyoruz. Aksi halde kayış gergin olur, gevşek olur, ses yapabilir. Ve bunun sıkma yönü vardır. Bunu da sıkma yönüne dikkat ediyoruz. Kanalıma abone olarak yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz kısımları yorum kısmından sorarak yardımcı olurum size. İyi günler.